Merhaba arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün artık yavaş yavaş bal mevsiminin içinde bulunmaktayız. Ben de bir yaklaşık 15 gündür video çekememiştim. Hep short çekiyordum. En son bu arımı baktığım zaman ben bu arıyı zaten şöyle bir özgeçmiş yapayım size. 9 aydır bakmamıştım. Onun bir videosunu çekmiştim. Ondan sonra 15 gün önce bakmıştım. O zaman da hiç bal yoktu arkadaşlar. Şimdi bakacağız onu 15 gün üstüne. Bakalım durum nasıldır diye arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Biraz yavaş yavaş bakalım. Yavaş yavaş. Uf, çok da rüzgar esiyor. Şimdi sizinle beraber arımızı bir bakalım arkadaşlar. Şimdi önce şu sol taraftan başlıyoruz. Bakın ben bu zaten şuradan kısa bir özet geçeyim size. Şunu bakın ne kadar kısa yaptım. Bunu kısa doldursun diye arkadaşlar. Yani balı hemen doldursun diye. Evet, 15 gün üstüne sizle beraber açıyoruz. Siz de şahit olun. Bakalım içine bal var mı? Durumlar nasıl arkadaşlar? Şimdi ben size zaten şimdi kameranın yönünü de değişeceğim arkadaşlar. Hem daha rahat görmeniz açısından. Şimdi şöyle bir koyalım. Şimdi kameranın yönü de değişti mi daha rahat bakacaksınız. Siz de görün. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi biraz duman vuralım. Bakalım. Şöyle bir altını açalım. İçerisinde bal var mı? Bir kontrol edelim. Evet, biraz bal koymuş ufak ufak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu bir kenara bırakalım.
Yani bunu 15 gün önce açtığımdan hiç umudum yoktu. Ama bu ilk çerçeveyi açtım, daha umutluyum. Evet arkadaşlar. Gözler ıslanmış. Şunu da şuraya bir koyalım. Zaten arı hiç vurmuyor. Çok sakin şu anda. Onun için bal olduğunu siz de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ufak ufak da sırlamış. Şu sır oluyor arkadaşlar. Yani bunu ağzına kadar doldurmuş. Evet arkadaşlar. Maşallah diyelim. Bu bal diyorum ve ne diyoruz? Şapka takmayı unuttum. Bak gene vurdu bana. Bu şapka takmam lazım arkadaşlar. Şapka takmadan olmuyor. Şapka takmadım, saçıma vuruyor. Evet arkadaşlar, şapkamızı taktık. Çünkü saça vurdu mu bu arı var ya, deliriyor, kuduruyor şimdi. Şunu bir alalım bakalım. Evet arkadaşlar. Beklediğim bu işte. Tam olarak bu, görüyorsunuz. Bakalım bir balın tadına. Bakalım nasıl. Güzel. Bu harika. Tamamen %100 organik arkadaşlar. Yani bu peteğin üstünde ben ufak ufak deneyler yapıyorum. Onun için bu petek benim için çok önemli. Bu tecrübelerden edindiğim bilgileri sizinle de paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, bu sırlamış arkadaşlar üst katı. Benim diğer videolarımı bu linkte paylaşacağım arkadaşlar. Bu arının bir hayat hikayesi var. Bu kovanın özellikle. Onları izlerseniz beni iyice anlayacaksınız arkadaşlar. Şuna bakalım. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Buradan organik bal, doğal bal isteyen arkadaşlar bana yazabilir.
Evet. Çok güzel bu. Bunu çok güzel doldurmuş arkadaşlar. Var ya, süper ötesi. Şuna görüyor musunuz ya? Sırlamış. Bu bal tam bir harika arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bunu evet istediğim gibi tam olarak bu kovan istediğim gibi olmuş. 15 gün önce sadece biraz ıslaklık vardı gözlerde. Şu anda neredeyse hepsinde ıslaklık var ve sırlamış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Tam aradığım gibi olmuş arkadaşlar. Şunu da şöyle gidelim. Evet. Bu var ya 10 numara bir bal. Bu gerçekten çok organik ve doğal. Evet, bak. Bu arada atmış ufak ufak. Şu en baştakine bir bakalım. Aman aman aman. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arada videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz tabii ki. Evet. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel olmuş. Kestane var bunda. Ihlamur var. Çiçek var. Zaten rengi belki oradan göremiyorsunuz ama koyu bir renk. Bunun balını buradan aldık bu sene. Şimdi arkadaşlar gördünüz bal mevsiminin içindeyiz. Şimdi bir kameranın yönünü değiştireyim. Son konuşmaları yapalım ve videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar arımızı kontrol ettik. Bizim peteğimizi. Aman ne oluyor, sakin olun şampiyonlar. İçerisinde bal var. Tamamen organik bu bal. Sıfır şeker. Bal mevsiminin içindeyiz arkadaşlar. Tüm arıcı arkadaşlara bal sezonunda başarılar diliyorum. Bu işi yapacak olanlara da başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.